Manavgat'ta yabancı uyruklu sürücünün kullandığı otomobilin, kavşağa ters şeritten girmesi sonucu meydana gelen kazada motosiklette yolcu olarak bulunan kadın yaralandı. Kaza, Manavgat ilçesi Sorgun Mahallesi Sorgun Bulvarı'nda meydana geldi. Edinilen bilgiye göre çevre yolu istikametinden Sorgun Çamlı istikametine seyir halindeki Van Krista Sikkeli'nin kullandığı sıfır yedi A P D yüz on bir plakalı otomobil, kavşağa ters şeritten girdiği sırada, aynı istikamette gitmekte olan Onur Karabuz'un kullandığı sıfır yedi A I yedi yüz elli üç plakalı motosikletle çarpıştı. Kazada, otomobil ile kaldırım arasında sıkışarak devrilen motosikletin sürücüsü Onur Karabuz kazayı hafif sıyrıklarla atlatırken motosiklette yolcu olarak Çağla Karabuz yaralandı. Karabuz, yüz on iki sağlık ekibinin olay yerindeki müdahalesinin ardından ambulansla hastaneye kaldırıldı. Kaza anı bir işyerinin güvenlik kamerasına yansıdı.
Pek kaputunu yok.